Merhabalar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel çarpanlara ayırma soruları çözeceğim arkadaşlar. Şimdi bu karşımızdaki soru basit bir soru aslında. Yani çok zorlayıcı olmayan, orijinal olmayan bir soru. Yani her kaynakta olan bir soru ama burada farklı bir orijinal bir çözüm de yapacağım tabii ki. Önce bir klasik bir çözümünü yapalım arkadaşlar. A kare eksi 4a, burada eksi b kare eksi 2b ifadeleri var. Bunlar bize ipucu oluşturuyor. Tam kareye benzeteceğim ben bunları. Şunların renklerini de bir değiştirelim. Burada arkadaşlar a kare eksi 4a tam kareye benzetelim. A eksi 2'nin parantez karesi gelir. A kare eksi 4a artı 4 olur. Artı 4'ü yok, 4'ü çıkaralım. Sonra şuradaki eksi b kare eksi 2b ifadesinde eksi parantezine aldığımda burası b kare artı 2b gelmiş olur. Eksi de atırsanız eksi b kare eksi 2b olur. Ben burada b kare artı 2b ifadesinde şurada eksiyi de yazdım. Bu eksi arkadaşlar. B kare artı 2b ifadesinde de yine tam kare yapıyorum. B artı 1'in karesi b kare artı 2b artı 1 gelir. 1 yok. 1'i çıkarttım. Parantezi de kapattım. Sonra en sonda ne var? Artı 3 var. Artı 3'ü de buraya ekledim. A eksi 2'nin karesi eksi 4. Şu eksiyi direkt atalım bunlarla. Dağıtalım arkadaşlar. Eksi b artı 1'in karesi eksi eksi 1'den artı 1 oldu. Bir de en sonda artı 3'ümüz var. Buradaki eksi 4 artı 1 eksi 3 gelir. Artı 3'te de birbirleri ne yapar? Götürür. Buradan a eksi 2'nin parantez karesi eksi b artı 1'in parantez karesi olmuş oldu. Bundan sonrası iki kare farkı bildiğimiz ifade. Bir eksili bir artılı gelir. Hemen de onu yazarsak a eksi 2 eksi b eksi 1 çarpı a eksi 2 artı b artı 1 olmuş olur arkadaşlar. Bu kolay. Bakın bundan sonraki soruları da dinlememezlik yapmayın arkadaşlar. Çok güzel, çok şık sorular çözdüm sizlere. Ben burada a eksi b eksi 3 olduğunu, buranın da a artı b eksi 1 olduğunu çarpanlarını bulmuş oldum. Çarpanlarından biri hangisidir diyor. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleriz. A artı b eksi 1 var. Edirne. Ama ben bunu şöyle çözebilirim. Şimdi bu çözümü siliyorum. Güzel bir yöntemle çözeceğim. Türevle çözeceğim arkadaşlar. Türevle. Evet. Duymadık demeyin. Türevle çözeceğim arkadaşlar. Evet. DUMANAKADEMİ'yi de sildik yanlışlıkla. Hemen çözelim. Hocam türevle nasıl çözeceksiniz? Ben A'ya göre türev alacağım önce arkadaşlar. A'ya göre türev alıyorum. Bu ifadeyi sıfırlayacağım tabii ki. A'ya göre türev alıyorum. A kare eksi 4A'nın türevi 2A eksi 4 yapar. A'ya göre türev aldığım için burada sabit sayı bunların hepsi. 0, 0, bu da 0. Bunu hemen direkt 0 eşitledim. A buradan 2 gelir. Yani bu ifadeyi sağlayan A değerimiz 2 geldi. B'ye göre türev alalım arkadaşlar. B'ye göre türev aldığımızda da değişkenimiz B oluyor. A'lar sabit sayı gibi olmuş oluyor. Buranın türevi 0, buranın türevi 0. Eksi 2B Eksi 2. 3'ün türevi de 0 oldu. Buradan da b arkadaşlar eksi 1 gelmiş oldu. Yani bizim a'mız 2, b'miz de eksi 1. Bunların sağlaması lazım. Denklemleri de yerine yazarsak hangisi 0 oluyor arkadaşlar? A yerine 2 yazın, b yerine eksi 1 yazın. Bu olmadı. Yani bu benim köküm olamaz. A yerine 2, b yerine eksi 1 yazın. 2 eksi 1'den 1 artı 3'ten 4. Bu da olmadı. A yerine 2, b yerine eksi 1 yazın. 2 eksi eksi 1. 3 geliyor. 3 eksi 1'den 2. Bu da olmadı. 2 eksi 1, 1 oldu. 1'den 2 çıkın eksi 1. Bu da olmadı ama bu cevabımız oldu. A yerine 2, B yerine eksi 1 yazıyoruz. 2 eksi 1, 1. 1'den 1 çıkın 0 olmuş oldu. Yani 0 yapan değer bizim kökümüz. O zaman çarpanlarından biri A artı B eksi 1 olmuş oldu. Bakın ne kadar güzel bir yöntem arkadaşlar. Şimdi bu soruların bunu neden böyle bilmemiz lazım? Bu soruyu böyle bir de bilirsek çok pratik bir şekilde de çözebiliyoruz. Ve şimdi çözeceğim soruya bakalım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bu soru endemik yayınlarının sorusuydu. Yanlış hatırlamıyorsam çok güzel bir soru. ABC eleman bir reel sayı olduğunu söylüyor. 4A kare artı 13B kare artı 5C kare eşittir. 12AB artı 4BC artı 4C eksi 1 ifadesi olduğuna göre diyor. A artı B artı C ifadesi kaçtır diyor. Arkadaşlar hocam biz türev bilmiyoruz. Türev bilmeden bu soruyu çözebilir miyiz? Türev bilirsek daha rahat çözeriz tabii ki. Türev bilmeden de çözebiliriz biz bu soruyu. Çarpanlarayı görmemiz lazım, benzetmemiz lazım. Öncelikle türevden çözelim isterseniz ya da öncelikle çarpanlaramadan çözelim. Bence de. 4a kare 12ab'yi diğer tarafa atıyorum. 4a kare eksi 12ab ve ben buradaki burayı tam kareye benzetirsem 2a eksi 3b'nin tam karesi olmuş oluyor dikkat ederseniz. 4a kare eksi 12ab artı 9b kare geliyor. O zaman benim 9b kareye ihtiyacım var. 4a kare eksi 12ab artı 4b kare. Bakın bu gitti. Bu da gitti. 13b karenin 9b karesini aldık. 4b kare kaldı. Buna da dikkat edelim. Çünkü neden? Buradan bakın arkadaşlar 4b kare. Yani 13b kareyi ben 9b kare artı 4b kare diye ne yapmış oldum? Parçalamış oldum. Buralar 2a eksi 3b'nin karesi olmuş oldu. 4b karemiz kaldı. 4b kare. Tamam. Sonra artı 4bc'yi eksi 4bc diye atıyorum bunun yanına. Sonra bir de artık arkadaşlar buraya baktığımız zaman hemen de buraya da baktığımız zaman ne gelir? 2b eksi c'nin karesi gelmiş olur. Hatta bunun devamını yazalım bunu. 4b kare kaldı. Bunu aşağıda yapacağım. Şuraları silelim. Aşağıda yapalım onu. 4b kare eksi 4bc yani 4bc'yi 4b karenin yanına attık. Hemen buradan görelim arkadaşlar. Bu neyin karesi olabilir? 2b eksi c'nin karesi olabilir. 4b kare eksi 4bc artı c kare gelmiş olur. Artı c kare gelmiş olur. Bakın bu gitti. Artı c kare gelmiş oldu. Yani bunun c karesi gitti. Ne kaldı geriye? 4c kare kalmış oldu. 4c kare kalmış oldu. O zaman bir de burada 4c eksi 1 var. Hemen onu da sol tarafa eksi 4c artı 1 diye atıyorum ve parçalamış oluyoruz arkadaşlar. Bu ifadede tam kareye benzetirseniz 2c eksi 1'in karesi olmuş olur. 4c kare eksi 4c artı 1 olmuş olur.
Olayın mantığı bu. Hemen buradan bu ifade olduğuna göre diyor. Hepsini attık sol tarafa. Ne eşitledik? 0 eşitledik. Bu ifadeler kareleri kareleri toplamları sıfırsa içleri 0 olmak zorundadır. 2a eksi 3b 0 olur. Buradan 2a 3b'ye eşit olur. Buradan 2b eksi c 0 olur. Buradan 2b c'ye eşit olur. Buradan 2c eşit, eksi 1 0 olur. Buradan 2c de 1 eşit olur. Buradan c 1 bölü 2 olur. C yerine 1 bölü 2 yazarsanız da b'nin buradan 1 bölü 4 geldiğini, bir reel sayı olduğunu, b yerine de 1 bölü 4 yazarsak 3 bölü 4, a'nın da buradan 3 bölü 8 olduğunu görürüz. A'yı 3 bölü 8, B'yi 1 bölü 4, C'yi de 1 bölü 2 buluruz arkadaşlar. Umarım işlem hatası yapmamıştırız. Buradan da toplarsınız. Şimdi ama ben diğer yöntemle yapacağım arkadaşlar. Hocam ben bunu göremem. Görmesi biraz zor diyorsunuz tabii. Şu şekilde de yapabiliriz işte. Türevle yapacağız. Hemen yapalım türevle. Arkadaşlar kime göre türev alalım öncelikle? A'ya göre türev alalım. Hemen A'ya göre türev alalım. A'ya göre türev. A'nın dışındakiler sabit sayı oluyor. Yani bunu anlamanız, yani türevi bilmeyen birisi, yani 12. sınıfa yeni geçen birisi, türevi bilmeyen birisi anlamayabilir. Ama mezun olanlar, türevi bilenler yapabilir. Ya da arkadaşlar birazcık türevin bilgisine bakarsanız zaten burada çok üstün bir türev bilgisine gerek yok. Bakarsanız anlayabilirsiniz. Ben şimdi A'ya göre türev alıyorum. Onun dışındakilerin hepsi sabit sayı oluyor. A'nın dışındakiler. 4A karenin türevi 8A'dır. 13B kare burada A'lı olmadığı için türevi 0'dır. 5C kare de sabit bir sayı türevi 0'dır. Sabit sayıların türevi 0'dır arkadaşlar. A değişkeni olmayanlar. Hemen burada 12AB var. 12AB'nin türevi de 12B'dir. Tamam. 12AB'nin türevi de 12B'dir. Bunların türevi A olmadığı için hepsinin türevleri 0 oldu. 8A 12B eşit. Şimdi B'ye göre türevi yapalım arkadaşlar. B'ye göre türevi yapıyoruz. Burada B değişkeni olmadığı için türevi 0. 13B karenin türevi 26B. Bunun türevi 0 eşittir. B'ye göre türevi yaptığımızda da burada 12A artı B'ye göre türevi yaptığımızda da artı 4C olmuş oldu arkadaşlar. Bunların türevleri de 0. Hemen devam ediyorum. C'ye göre türev yapacağım şimdi de. C'ye göre türev yapıyorum. Bunun türevi 0, bunun türevi 0, bunun türevi de 10C gelmiş oldu. Buradan da arkadaşlar bunun türevi 0, bunun türevi 4B, bunun türevi de artı 4 olmuş oldu. Evet, C'ye göre türevimiz de bu. Evet, bunları bulduk hocam. Bunları bulduktan sonra arkadaşlar sistemi çözeceğiz. Sistemi çözersek de A'yı, B'yi, C'yi bulacağız. Nasıl bulacağız? Yani kolay yani sonuçta. Burada A'yı B cinsinden yazabiliriz arkadaşlar burada. Veya buradan da 10C'li B'li yazılmış. Ben burada B yerine A cinsinden yazarsam da burası da A'lı C'li olmuş olur. Ya da B'li C'li yazarsak da soruyu zaten bitirmiş oluruz. O zaman şuradaki A yerine ben B'li yazayım arkadaşlar. B'li C'li olmuş olsun. Şöyle yapalım o zaman. 26B eşittir. Ben burada A yerine ne yazabilirim şuraya bakarsanız? 12B bölü 8'dir. Yani 12B bölü 8 4'e böldüğümüzde 3B bölü 2 olur. Ben burada A yerine 3B bölü 2 yazıyorum. 18B gelmiş oldu. 18B artı 4C oldu.
Burada da arkadaşlar 10C eşittir 4B artı 4 ifadesi var. Hemen buradan B dereceleri yok ettikten sonra olay bitmiş oluyor. Sistemi çözmüş oluyoruz. Hemen çözebiliriz. Buradan çözelim. Şunu silelim arkadaşlar. Hemen sistemi çözeceğiz. Yani buraya kadar soruları yaptıktan sonra zaten gerisini çözersiniz. Ben nasıl yok edeceğim? Şuradan B'yi de bu tarafa attığım zaman 8B eşittir 4C gelmiş oluyor. Her tarafı 4'e böldüğüm zaman 2B buradan C eşit olmuş oluyor. Yani C buradan 2B olmuş oluyor. Burada yerine de yazarsak arkadaşlar 20B eşittir 4B artı 4 olmuş oldu. 16B eşittir 4. B de buradan 4 bölü 16'dan dolayı 1 bölü 4 olmuş oldu. Biz de zaten B'yi 1 bölü 4 diye ne yapmıştık? Bulmuştuk. Tamam, B'yi 1 bölü 4 bulunca yerine yazınca 2 çarpı 1 2BC'ye eşittir. 2 çarpı 1 bölü 4 1 bölü 2 olur. C de buradan 1 bölü 2 olmuş olur arkadaşlar. Hemen C de buradan 1 bölü 2 ise A'yı zaten biz 12B bölü 8 4'e böldüğümüzde 3B bölü 2 bulmuştuk. B 1 bölü 4'tü. Burada B'nin yerine 1 bölü 4 yazarsak da 3 çarpı 3 bölü 4. 3 bölü 4'ü 2'ye böldünüz. A da buradan 3 bölü 8 gelmiş oldu. A'mız 3 bölü 8. B'miz 1 bölü 4, C'miz de 1 bölü 2 olmuş oldu. Biraz önceki bulduğum değerleri bulmuş olduk arkadaşlar.